Yaz geldi, ışıl ışıl olmamız gerekiyor. Hadi cildimizi parlatacak bir tonik hazırlayalım. Bunun için gerekli olan malzememiz rengiyle beni benden alan hibiskus. Bu bitkiyi muhtemelen çok ünlü bir kahve markasının serinleten bir içeceğinden duyup öğrenmiş olabiliriz. Birçoğumuz öyle ki keza ben de öyle ama araştırıp baktıktan sonra nelere faydalı olduğunu öğrendim ve benim mutfağımın vazgeçilmezi oldu. Malzememiz hibiskus ve tabii ki gene olmazsa olmaz suyumuz. Bir su bardağı kaynatılmış sıcak suyun içine bir çorba kaşığı ki bu da yaklaşık olarak 6-7 yaprağa denk geliyor. İçine ekliyorum. Bu da benden olsun 8. Ve demlenmeye bırakıyorum. İçerisindeki C vitamini sayesinde cildimiz canlanıyor ve parıldıyor. Antioksidan sayesinde mikropları kırıyor ve cildimizi dış etkenlerden koruyor. Her şeyden önemlisi şunu belirtmek isterim ki yapacağımız dış etkenler sadece içten beslenmemize artı sağlıyor. Önemli olan bunları tüketmek, dışarıdan uyguladıklarımız ise destek olacak.